Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş bayramın ilk gününü huzurevi sakinleriyle bir arada geçirdi.
Olmaz ki böyle çarpılmaz ki.
Çok kıymetli huzurevi sakinlerimizle, hanımefendilerle, beyefendilerle beraber kahvaltı yaptık. Onlarla eğlendik, sohbetler ettik. Yatalak olan hastalarımız var. Onların bayramlarını tebrik ettik. Ellerini öptük, hayır dualarını aldık. Hem tüm şehir insanımızın hem de milletimizin, İslam aleminin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah kestiğimiz kurbanları, yaptığımız ibadet ve taatleri dergâh hizmetinde en güzel şekilde kabul eylesin.
Manevi açıdan önemi çok büyük olan bir bayram.
Alinur Başkanımız da gelmiş. Huzurevi olarak çok çok mutlu olduk. Tüm Türkiye'nin Kurban Bayramı'nı kutluyorum, sağlıklar diliyorum.